Milyonlarca çocuğumuz, gencimiz sevinçle okullarına dönüyor. Sıralarını dolduruyor. Ancak Gazze'de manzara bambaşka.
AK Parti Kahramanmaraş Gençlik Kolları, yeni eğitim-öğretim yılının başladığı gün düzenledikleri basın açıklamasıyla Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekti.
Orada binlerce sırada bomboş, çünkü o sıralara oturacak çocuklar artık hayatta değiller. Gazze'de binlerce masum çocuk sıralarına kavuşamadan öldürüldü ya da yarım kalmış hayallerinin başında susturuldu.
Açıklamada, Türkiye'nin 81 ilinde eş zamanlı yapılan etkinlikler kapsamında boş sıraların Gazze'de hayatını kaybeden çocukların yarım kalan hayallerini simgelediği vurgulandı. Katil İsrail'in 7 Ekim'den bu yana on binlerce çocuğu katlettiği belirtilerek uluslararası kurumların sessizliği eleştirildi.
Katil İsrail 7 Ekim'den bu yana 19 bin çocuğu katletti. O çocukların çantaları kapının arkasında asılı kaldı. Defterleri hiç açılmadı. Kalemleri hiç yazmadı. Hayatları katil İsrail'in bombalarıyla ellerinden alındı. Katil İsrail çocukların geleceğe açılan kapılarını hedef aldı. Gazze'de yüzlerce çocuk yerle bir edildi. Sınıflar enkaza döndü, kütüphaneler kül oldu. Çocukların umutla beklediği teneffüs zilinin yerini bombaların sessizliği aldı. Eğitim insanlığın en temel hakkı iken Gazze'de bu hak barbarca yok edildi. Çocukların dünyasıyla birlikte yarın öğretmenleri, mühendisleri, doktorları da yok edildi. Bizler AK Parti Gençlik Kolları olarak dünyanın duymadığı bu acıyı duyurmak için Türkiye'nin 81 ilinde meydanlardayız. Boş sıraların başındayız. Her boş sıra Gazze'de elinden defteri kalemi alınan bir çocuğun yarım kalmış bir hayali. Bu sıralara bıraktığımız Filistin atkıları ve şehit edilen çocukların isimleri insanlığın vicdanına kazınması gereken utanç tablosunun birer sembolüdür. Filistin'de insanlığın gözü önünde sürdürülen açık bir soykırıma şahit oluyoruz ne yazık ki. Henüz 6 yaşında 355 kurşunla hunharca öldürülen küçük Hind'in, günlerce açlıkla mücadele eden Zeynep'in, enkaz altında can veren binlerce masum yavrunun feryadı. Hepimizin vicdanını sınayan bir imtihan. Bu çığlık hepimizin sınavı, ahirette verilecek hesabıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da vurguladığı gibi Filistin davasını savunmak, insanlığı, barışı ve adaleti savunmaktır. Biz de AK Parti Gençlik Kolları olarak 81 ilimizden sesleniyoruz. Katil İsrail'in bombalarıyla hayatı söndürülen her çocuk, insanlığın vicdanına atılmış ağır bir tokattır. Oyun parklarında koşması gereken çocuklar bugün morglarda yan yana diziliyor. Defter sayfalarını açması gereken minik eller kefenlerin içine sığmıyor. Anne kucağında huzurla uyuması gereken bebekler taş duvarların altında cansız bir bedenle yatıyor. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Nerede adaletin timsali olması gereken uluslararası hukuk?
Nerede insan onuru diye yazan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi? Nerede dünyanın dört bir yanında krizde ses yükselten milyarlarca dolarlık bütçeyle sahip kurumlar, örgütler, yapılar? İsrail'in hiçbir yaptırımla yüzleşmeden bu katliamları sürdürebilmesi, uluslararası hukuku ve insan hakları normlarını her geçen gün aşındırmaktadır. Tarih kimlerin mazlumların yanında durduğunu, kimlerin zulme sessiz kaldığını bir gün muhakkak yazacaktır. Mazlumun kimliği değil, masumiyeti esastır. Gazze'nin kaybedecek tek bir dakikası yoktur. Uluslararası toplum artık vicdan sesine kulak vermek ve harekete geçmek zorundadır. Bizler bu boş sıraların seslerini işitiyor, yarım kalan hayaller unutulmasın diye susturulmuş her bir çocuğun yerine daha gür bir sesle haykırıyoruz. Çok iyi biliyoruz ki çocukların öldürüldüğü, adaletin susturulduğu bir dünyada vicdan sahibi olanların sessiz kalması mümkün değildir. Biz asla susmayacağız, asla unutmayacağız ve unutturmaya da izin vermeyeceğiz. Filistin için verdiğimiz mücadeleden rahatsızlık duyanlar, rahatsız olmaya devam etsinler. Biz hakkı haykırmaktan, gerçeği söylemekten, mazlumun yanında dimdik durmaktan asla geri adım atmayacağız. İzzet kavramını şahsiyette ete kemiğe büründüren Filistin halkını, onurlu direnişiyle tüm dünya insanlık dersi veren Gazze'li kardeşlerimizi, ülkemiz, milletimiz ve dimdik duran gençliğimiz adına buradan selamlıyoruz. Kahrolsun İsrail ve özgür kalacak elbet bir gün Filistin diyoruz.